Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin. Değerli aziz Müslüman kardeşlerim, din ve dil kardeşlerim, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İyi iftarlar ve hayırlı Ramazanlar. Allah Teala hepimize ne bu Ramazan'ı mübarek etsin ve önceden de zaten diyelim mübarek olsun tüm Müslümanlara ve özellikle Türk dünyasına. Candan aziz Müslüman kardeşlerim, çok insanlar evladlarından şikayetlenir. Ne için? Ben diri namaz kılanam. Aynı zamanda ailem namaz kılır. Ama uşaqlarım camiye gelirdiler, namaz kılırdılar. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş başladılar namazdan uzak olmağa. Geldikçe savurlar. Neden? Tabii ben özüm senden soruram. Neden? Sen bana demegin ne için böyle? Ben senden soruram. Acaba sen özü bunu teşvik edirsen namaza, daimi bir şekilde camiye aparırdı özünü, yoksa aparmırdı? Bunlar yani çocuğun necə deyərsən içində əkəsən özünü. Əkmədiysə biçməsən. Dolayısıyla deyirəm, sen anlat özünə, sevdir özünə. Sen bakın yani çok insan ona vayla yani her şey namazı bitti. Yok kardeşim, evvelen önce anlayın sen namazdan daha ögdeki şeyler var. Namazdan önce.
Bak ayet nedir sana? Ara'aytellezî yukezzibu bid-din fezâlikellezî yed'u'l yetîme ve lâ yahuddu alâ ta'amil miskin. Ondan sonra geldi fevaylun lil musallina. Demek ki gevul yapmak her şeyden öncedir. Bundan çok kimseler gafildirler. Gevul yapmak. Şimdi ne diğer Ramazan'dı. Acaba sen bu Ramazan'da ha oruçdu, besler namazdı. Bes bunu yani bitti daha, bu vacib oldu. Bes bu cedö yoksa. Nanca indi komşularımızda fakirler var. Çok fakirler var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurur? Buyurur ki Leyse minna men bate şeb'anen ve caruhu cai'a. Allahu Ekber. Ne bir güzel hakikat. Leyse minna. Bizden diyor ki yok yani hemen neceri Müslüman diyor ki, böyle diyor ki bizim akidemiz bu şekilde diyor ki. Leyse minna diyende yani imanı kamil diyor ki. Bu da anlamın özünü. İmanı kamil diyor ki. Eydi. Sen gelende diyende caruhu yani komşusu. Ne diyor? 7 kapı o yana komşu. Yok. 40 kapı sağva, 40 kapı soluva, ögden 40, enseden 40. İşte bir mahalle oldu. Eydi. Buradan demek ki hapsinden mesulük biz. Dolayısıyla bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Zer el-Gafari'ye ne buyurur? Ya Ebu Zer, yemek ederken biraz suyunu fazla koyun. Ne? Hatta başkasına da veresen. İşte budur. Tekafül içtimai dedikleri budur. Zaten eskiden bu adetler var idi bizde. Bir insan, bir ev, bakasan bir yemek etseydi, derdi oğlum, ala bu komşuda vergen çünkü kokusu çıktı. Ama gelelim o necide noktaya için namaz. Oğlumu teşvik etti. Teşvik ettir özüne. Oğlum, bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurur? Bir insanın kapısı önünden bir ermak geçerken, yani bir ark, su geçerken, geldiyse, 5 vakit bunda yıkandıysa, çimdiyse, kiri kalı, dediler ya Resulallah, kiri kalmaz, temiz olur. Tertemiz olur. Tamam dedi. İşte namaz da bu şekilde.
O abdest de bu şekildedir. Demek ki sen gelende abdest edende bir takım günahı gitti. Namaz kılanda bir takım günahı gitti. Zaten hele namazı kılanda bak, belə anladı özüne. Namaz kılanda oğlum, duranda o Hak Teala'nın huzurunda. Bak ne oldu? Hemen hemen ilahi emir gel melekelere. Ey melekem, bu kulumun o defterini kaldırın. Herkes bilir, sağ çiğnimizde meleke var, solda meleke var. Rakibun atid. Bunları yazarlar. O defteri kaldırın. Şimdi bu kötülüklerimiz yazılır. Kötülüklerimiz de çoktur. Kaldırdı. İsterim dursun bu kul benim kanşarımda, günahı hiç yoktur. Allahu Ekber. Manası nedir? Sen necedir? Yer melekesi oldun. Çünkü günahı kalmadı. Peki. Namazı kıldı. Güzel namaz kıldı ha. Yok necə yoluna vurma. Güzelce kıldı. Ruku'u, sücudu ve huşu'la namazı kıldı. Bitende bakın o melekeler ne diyecekler? Ya Rab, işte bu kulu namazını bitirdi. O günah defterini döndüre olsun. Bakın Hak Teala Hazretleri ne cevap verir? Ne diyor? وَهَلْ يَلِيقُ بِكَرَمِ. Ben bunun günahını bağışladım. Oğlum ben bir de sözümden dönüm diyeyim, yok döndürün defterini. Yok. Dolayısıyla insanoğlu namazda duranda huşu'la dursun ta ki o namazdan da bir zevk alsın. Uşağı bu şekil öğret. Kızı bu şekil öğret yine. Başı bağla kızım. Başı bağlayla. Oruç da olupsan. İndi bazı oruç oldu. Namaz da kılmadı. Biz böyle insanlara demek ki kafirdi. Bizim mebdəmiz ve akidemiz bu şekilde değil. Müslümandı. Ama onun ecri ayrıdır, onun da ayrı, ecri ayrıdır. Demek ki teşvik etse özünü, o zaman o uşağın barını yesen.
Ve ellerimiz kaldırıp dua edeğin. Ey Allah'ım, bu Ramazanı hayırlı bir Ramazan eyleginen. Fakir fukaranı tok eyleginen. Acıları tok eyleginen. Ya Rabbi, günahlarımızı bağışla, günahkar kullarıq ve bayrağımızı yüksek ele ve ne mutlu Müslüman ve Türk'üm diyene. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.